Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün yepyeni bir video, T S B videosunda size merhaba. Bugün işte T S B oynayacağız. Birazdan bitireceğim videoyu. Çünkü videoyu. Çünkü açım. Yemek yiyeceğim. Kan, kanka counter bilmiyor musun sen? Ha counter. Adam önüne çıktı amına. Dur. Kanka sen hayırdır? Aa dur oğlum. Altaymış. Şöyle tak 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 tak. Akşam bir dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar, bir iki dakika işim vardı. Adamla V S'ye başladık o zamana kadar. Ne yapıyorsun kanka? Aa vurdu ya. İki basacak uzağa gidip eminim. Kanka salsana. Kendini çok mu pro sanıyorsun sen? Ya kendini çok mu pro sanıyorsun? Kimse de alıyor. İki bir bir alabileceğini düşünüyor. Gel. Aha. <coughs> Geldim ki okili. Böyle bak adam olacaksın. Hem kalpsiz. Şununla bir alan. Kanadımı kırdı, uçamadım ondan sonra soktular kuşturdum. Herkesin aklına yeri doğruyu ben soktum. Sonra orada geri geldim ben. Selamlar olsun giyiz hizmete. Tekrar ben yedim ben ya. Allah belanı versin Roblox. Hileyi reportluyorum ben ben banlıyorum. Hem kalpsiz hem kalpsiz. Kanka ne yapıyorsun? Agalar bu ne yapıyor? Aga quit atmayın amına.
Nasıl yemedi? Ya ben, ben senin bilmeyeyim. Hemen hemen hemen. Mama mama mama. Flores geldi kanka. Flores mi lan? Aa, bilmiyorum. Yok, Flores değil lan bu. Flores'in karakterleri böyle de o yüzden dedim. Hadi lop dash olmadı ya. Aa, dash'im yokmuş. Geri zekalı. Kanka ne yapıyor? Havada tutuyor adam beni. Counter. Ben aa counter basamıyorum. Ha, tuttu. Tuttu tuttu. Yıldızların altında. Yanmam yanım. Counter bas. Orada counter bassaydın alırdım ben ha. Ama ben comeback atacağım sana. Ben counter basarsam öyle ölürsün işte. Flores giysisi. <laughs> Flores değil tabii. Flores olsa. Cihan kaşınma. Aga iki ve bir mi? Aga öldürdüm lan, ne, ne geliyorsun? Bir kere öldürüm. O ekranı yapmayacaktım. Vallahi o ekranı yapmayacaktım. Ama kanka. Döndü mü başın kankam? Ya lop deşi ne olmuyor? At deşini kankam. Aa, dört basamadım kanka. Kanka sende counter tuşu yok mu? İnsan biraz counter basar değil mi arkadaşlar ya? Hiç counter basmıyor ya buraya Cihan. Yıldızların altında Cihan. Kanka ne yapıyorsun? Sen balkonma yapacağım. Sen benim kilimi çalmaya oynadın. Aga! Gelin hepiniz gelin. Optimus Prime. Yıldızların altında. Tamam ya. Allah aşkına ikisi de mi quit atar? Ne sen öldüreyim. Öldün mü? Öldü.
Sana da alacağım, senin şeyin var. Dead Counter'ın var. Vurmayacağım ki ben sana. Bastı mı ki? Yok, basmamış. Hızlıca şunu yaptık. Öldü mü? Öldü gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı. Dead Counter'ı gitti. Gerizekalı. Gerizekalı. Ne? It's no. It's no my time. So <laughs> very no. Şey de alacağım. Vacos. Vacos nerede? dört bin sekiz yüz kilo var ama. Şu galiba. O mu lan? Evet. Oğlum bu mu dört bin kilo mu? Bot bu. Sen biliyorsun da biz bilmiyoruz mu onlara küçük çocuk? Yapamadım da. Hemen klima toksiklik. Tak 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 tak. Tesat i dam dam dam. Şimdi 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 mi şimdi? Neydi lan? Şimdi şimdi mi şimdi de şimdi. Kızlar var yapar. Ben de unuttum şarkıyı. Hadi be. Ben seni öldürürüm, çok önemli değil. Hamsi hamsi. Hamsi koydum tavada, ulti açtık havada. Hamsi koydum tavama, ulti açtı, dead counter bastı kafama. Sonra dead counter bastım mı yok. Oğlum mal mısın? Oğlum mal mısın? Ne yapıyorsun? Hop bastın ona. Ya basmamış. Basmış mı bilmiyorum ki. Ya basmamış. Aa basmış. Yıldızların altında. Yandım yandım yansa da yıldızların altında. Oo, evet çok iyi. Fan noob server. Ya kirli çalamadım az mı çocuğu? Ben seni çalacağım. Ya annenin amanı. Neyse. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Seni öldüreceğim ben. Seni öldüreceğim. Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Anam, anam araya koydu attı anam araya koydu.
C R yedi mi? C R Hamza kendini gerçekten pro mu sanıyorsun yedi yüz kill'le? C R yedi bir salar mısın beni kanka? Hamza kanka kendini pro mu sanıyorsun yedi yüz kill'le? Gerçekten mi kanka? Kanka bu mu proluk? yedi, bak yedi yüz killim var, utan amına. Hamza, Hamza, Hamza. Ne yapıyorsun canım Hamzam? Hamza, Hamza, Hamza. Ne? Tamam gel. Kanka iki ve bir vallahi bot musunuz lan? Oğlum. bir, iki, üç. üç ve bir amına. Ananı sikeceğim vallahi ananı sikeceğim. O ninjalı kim? Bacon. Onu sikeceğim şimdi. Sen çok kaşınıyorsun o evladı. Sal beni Cere'ye. Yat yere yat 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 yat. Tesat i dam dam dam. Mam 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 mam. <laughs> Aa ne oluyor? Tesat i dam dam dam. Diğeri sıra sende. Aa. Ulti ne bu? Ne yapıyorsun kankam? Aa nasıl counter basıyorsun kankam? Deşimi harcamayacağım. Deş at kanka. Kanka deş atsana kanka. Kanka nereye gidiyorsun kanka? C R yedi C R yedi. Kanka kaçıyorsun. Deş atıp üstüme birle bas, bir basıyorum. Mal mısın oğlum? Ben seni öldüreceğim ki. Counter. Adamsın vallahi sen. Hadi bir kere de düzgünce ama. Eee? O kadar hızlı lan. Oo, iyi, iyi yapıyor onu. İyi değil de yani neyse. Eee? Oğlum sen hile misin bu ne?
Ananı sikeceğim senin ninjacı bot. He, öyle yapmayacaktın. Bir şey diyeyim mi sana? Onu yaptığın dünyanın en büyük hatasını yaptın. Seni sikeceğim. Sana öyle bir toksiklik yapacağım ki. Aklın feleğin şaşacak senin oğlum. Oh, bekle gel. Gel vs gel vs. Senin aklını yerinden söküp götüne takacağım kanka. Senin o aklını yerinden söküp götüne takmayan kişisinler. Tamam mı? Amını demi salsana beni o orospu evlatları. Senin o aklını söküp götüme takacağım kanka. O aklını söküp götüme takacağım. O aklını söküp götüme takacağım vallahi kanka. Ben sana böyle iki ve bir yaratsın. <laughs> Yıldızların altında yanmam gönlüm yanında ecel beni al sana yıldızların altında. Adam ol lan velet. Easy gel. Bir bir gel gel. Gel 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 gel. Tamam tamam. Ee kanka sonra? Kanka vallahi mı? Yemin et. Yemin et kanka, benim arkadaşım değil o. <laughs> Ben <coughs> Gables'ten izlemiş gelmiş vallahi. Gables'ten her şeyi öğrenmiş. Gel, gelmiş Gables'ten öğrenmiş abimiz. Yapmayı deniyor Gables'ten öğrendiklerini. Yanmam geldim sana. Ecel beni alsın yıldızların altında. Aman yan amınık demin çocuğu evladı. Ya sana las kilimi sal. Demin amanın orospu evladı. Lan salsana kilimi evlatsız. Nasıl nasıl? Amınık demin nasıl yemiyor? Eee? Amına sikeyim. Amık evladı. Ben seni sikmez miyim sonra bir de diyorsun. Gel seni sikeceğim seni. Tamam.
Vallahi kendine pro sananlar var ya. Ama ya. Sikeceğim anası ya. İnat ettim, o ananın içinden otuz bir çekeceğim o ananı senin. O anana otuz bir çekeceğim senin, tamam mı çocuk? Aa, öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş kankam? Öyle mi olmuş, yemin et. Yemin et kanka. Kanka sakin, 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 en güçlüsün. Sakin, sakin. Kanka sakin, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Şşt, şşt, sakin. Bot, iki bot ulti açarsa. İki mal botsunuz var ya. Siktir lan o evladıları. Gelsene ya. Tamam dört bas. Counter. Easy. Easy counter. Easy counter. Bebesin oğlum. Velet velet velet. Ee, velet velet. Oynayamıyor velet. Velet velet. Velet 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 velet. Velet kudurma velet velet. Velet. Velet kudurma kudurma. Kudurma velet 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 velet. Velet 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 kudurma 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 kudurma. Eee, easy. Easy oğlum. Oğlum niye herkes kaçıyor? Oğlum ben sana mesaj atmak istiyorum, gelsene. Oğlum gel. Oğlum gel şuraya. Oğluşum. Oğluşlarım gelsenize. Ben götür oraya. Abim gelsene abim. Berkan abim gel gel. La gelsene. He? Sen nereye satacağım ben ya? Aa, güzel kandırdı. Tamam gönlüm bıçaklarda bıçak beni e, at ananı eğimini sokayım senin çocuk.
Sağ sikerim seni de. Gelme malları tutsana. Oğlum rakibinle Vesat. Gidip bak mal mal kill çalma. Bot. Bana değil ananı siktimin am amık oyesi. Ne yaptın sana? Orospu evladı. Orospu evladı. Amını siktiğim. Amık orospusu ya. Ha bizim anasını teker teker sikeyim. Hem de yağlı yağlı orospu evladı gelsene şuraya. Abi ananı sikeyim o kili. Ninja botu kill çalıyor. Ananı siktiğimin ananı ya. Oğlum gel gel. Push ya. At aşağı bir şuradan. Şuradan Coyote. Coyote videodaydı, unuttum adını. Ananı. Eee Eskander. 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 He kanka yemin et. Yemin et çok mu prosun? Easy. Godur lan. Godur. Gi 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 gi. Gi gi. Easy. Easy bot. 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 Gel sen gel. Bak burada kim var? Arada da mı var? Oo, tamam. Ne anlıyorsun? Memnunum anlıyorum. Ama beni sal. Mal. Deş atacak. Aa, sınırsız deş olduğunu unuttum o. Geri zekalı. Kudur lan. Kudur amını ırzını demin. Hayırdır lan.
Ye lan. Ye. Ye kanka. Ye beni. Tamam ye beni kanka ye. Ye beni kanka. Yemeni istiyorum beni. Tamam yiyorsun şu an. Tamam en pro sensin yiyen. Tamam. Tamam en iyi sen yiyorsun. Bekle. Bekle. Ananı s**tim şimdi senin orospu evladı. Kimi dövüyorsun lan sen? Kim kimi yedi? Bak bakalım. Uy. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Siktir git. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kudurdun mu lan? Velet! Yat aşağı. Çağırdım aslanımı. Kendim. Aslan, aslan arkama meydan okuyor. doksan K'lıya. Kendisi on K. doksan K'lıya meydan okuyor. Gel. Eh, eh, benim he, benim. Benim kanka, evet benim. Başka. Counter bastım. He. E kanka. E kanka başka kanka vallahi mı? O ne amına koyayım? Ben iki ve bir atıyorum ki sana. Amına siktiğimin kandırı nasıl o kadar hızlı doluyor? He. He ben de izin verdim. Ben de izin verdim. Ben de izin verdim kanka ona. Ben de izin verdim. Vallahi çok izin verdim. Bıraktım saldım ya. Ben de çok izin verdim vallahi kanka ona. Siktim ben annesiz evladını. Kanka T S B aman. Yıldızlar yıldızlar. Burak öldürüyorum. Şu Burak net. Burak nerede? Şu mu Burak? Sen misin lan Burak? Burak bu. Gel kankam. Oo iyi. Aa! Aa! Ben ikimiz de kandırmazdık. Onu yemem ama kanka vallahi. Abarttın sen de bizi. İyi ama tutmadı.
O böyle yapılır. Göstereyim mi? Bir tutayım, göstereyim dur. Ha. Ha, gösterecektim kanka. Sen dami öyle mi yaptın? Sikerim lan. Ucube. Sen de oraya yapanı sikerim seni ha. Amık piç. Oğlum bıktım amına koyayım ya. Ha, bıktım bıktım bıktım. Tuttur tuttur baby. Ya Allah Allah baby. Tuttur tuttur baby. Yine size mi girelim arkadaşlar birazdan? Bunu, buna bir bakayım. Paramı toplayayım. Dün akşam evente girmeniz lazımdı. Vallahi çok güzel petler verdi. Bak bir tane oyun var. Sonra neredeyse hepsi yüz K altı yok. Baksana oğlum. Mük petler. Uf. Şu yeni gelmiş, çok güzel. Böyle. Böyle. O kadar. En güzeli şu. üç yüz seksen bu. Yeni kazmadan gelmemiş. En iyisi bu zaten. Öyle bir neyse yine gizeme girelim. Ama ondan önce ben geleceğim arkadaşlar. beş dakika bekleyin. Bekleyin beş dakika. Um, bekleyin. Arkadaşlar biraz daha yine gizem oynayayım. Sonra videoyu bitireceğim. Bir el atacağım tek. Çünkü işte benim sıkıldı, başka oyun girerim tek başıma. Ondan sonra çıkacağım yani. Ben video oyun başlasın geliyorum. Geldim arkadaşlar. Masumum. Olduğum an videoyu kapatacağım. Şu katil gibi bir isim var. Velet mi katil? Yok. Velet'e bak, Velet nasıl da girmiş buraya. Bekleyin. Arkadaşlar katil kimseye de şerif ki belli etmiyor hiç. Sıkıcı oldu ki oğlum. Orada oraya nasıl çıkıyor lan buna? Aa! Öldüm arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Hadi bu kadar, bay bay.